Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce tenceremizi alalım. Ocağa koyalım. Birazcık yağ dökelim. Sonra karıştıralım. Sonra burada gördüğünüz gibi bilye var arkadaşlar. Olmazsa meyve de varsa oyuncak meyve koyabilirsiniz. Ben çorba yapacağım bugün ve koyuyorum. Ocağıma koydum ve koyuyorum. Bu koymadığı için arkadaşlar bir tane yeni şey kaşık alacağım. Bir kaşık. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz kaç gündür sizle buluşamıyoruz. Heh. Arkadaşlar bunu da güzel. Bu burada dursun. Balık koysun. Bu kızarttıktan sonra arkadaşlar ben bunun içine mısır atacağım. Mısırla püre yapacağım. Mısırlı çorba. Yani bu biraz kızsın, kavrulsun. Ben görünmüyor. Galiba kavrulmuş. Şimdi bakalım. Vay, bir kavrulmuş arkadaşlar. Hadi dökelim. Arkadaşlar bakın benim burada kardeşim var. Gördünüz mü? Saçını, saçını. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir, güzel bir gün olacak. Şöyle git babamı toplattır. Evet, ko- koyalım bakalım. Çok dikkatli olalım çünkü sıcak olabilir. Ve, ve karıştıralım. Arkadaşlar biliyorsunuz tabi.
Babamın eli yağlıymış ama.
T T T sus. Gel şurada ben tutayım. Evet arkadaşlar, yağlı dediğine bakmayınız. Siz babam yağlı dedi ya. Ha, işte o yağlı dedi. Yani oyuncak baba, oyuncak öyle.
Ay babam, babamın eli yağlı.
Bizim babamız gerçek var ya, onun eli yağlı ama.
Evet koyduk. Bu da biraz pişsin. Ve arkadaşlar mısır, mısırımızı doğrama vakti. Burada ben bıçak alacağım. Bıçak aldım. Ve doğruyoruz. Evet. Ve koyduk. Birazcık bu burada pişene kadar biraz karpuzu. Biz de biraz yağ, yağ dökelim.
O ketçap ama.
Evet. Yani ketçapın içine yağ koyduk.
Yani
Bitmişti ketçap. Evet, çok güzel kavrulmuş. Ve dökme vakti. Bunu böyle tut kardeşim.
böyle mi?
Hı, böyle bastır.
Tamam.
Etrafına döküyorum. Arkadaşlar ben etrafına döküyorum. Öyle daha bir güzel oluyor. Ay, bir şey olmaz. Tamam, bırakabilirsin. Ve kapatıyoruz. Bunun da biraz pişmesi gerek arkadaşlar. Bunu pişirelim. Çocuklar ocağı ellemez. Ve bu arada arkadaşlar ben de püre yapmayı düşünüyorum. Püre. O yüzden püre malzemelerimi döküyorum.
Ha.
Düşen misketleri.
Buraya bir tane düşmüş ama gelemem de. Biliyor musun?
Hı. Evet arkadaşlar. Pişmek üzere.
Altını.
Galiba pişti. Ve tabaklarımıza koyma vakti. Buna püre, buna çorba. Bunun altına da bir tane düştü. Arkadaşlar burada püre var. Ama ben buna püreyi dökeceğim. Çünkü püre biraz çok.
Bakın Poppy. Aa, bak Poppy oyuncağımı göstereyim mi? Bakın Poppy.
Burada da çorba var.
Bakın burada da Poppy var.
Ben mısır tadı güzel yapsın diye koymuştum. Ay. Düştü.
Bunları hiç kullanmamışsın.
Evet, kullanmayacağım. Çiçek oldu. Hı, bak çiçek oldu Zeynep. Aynı bu çiçek.
Evet.
Evet, püremiz bitti. Bunu da boşaltalım. Ve ben size çay yapmıştım arkadaşlar. Bu arada şöyle güzel. Alın, buyurun. Burada yemekleriniz. Burada çorbanız. Burada da. Burada da yemekleriniz. Şöyle çayınızı da verelim.
Abla.
Ve görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve şuradan ya da şuradan bir like atmayı unutmayınız.